Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Siristat nokta com. Bozkır'ın sesi.
Sayın İlçe Milliyet, e, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, protokolün değerli üyeleri, sevgili öğrenciler. Milli Eğitim'in temel kanunları belirtildiği gibi, özür dilerim, hava soğuk, sizleri üşüttüğüm için e, üzülüyorum. Milli Eğitim Temel Kanun'da belirttiği gibi her Türk çocuğunu milli manevi değerlerle büyütmek biz eğitimcilerin görevidir. Bugün de bu görevi ifa etmek için e, toplanmış bulunuyoruz. Uzaktan yakından bizim davetimize icap eden başta kaymakamımız ve diğer protokollere teşekkür ederek e, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Kurumumuzun değerli amirleri, değerli öğretmenlerimiz, çok değerli öğrenci arkadaşlarımız. Tabii bugünler e, Aşure günü olsun, diğer milli manevi bayramlarımız olsun. Hepsi önemine binaen, önemine e, değer verilerek yaşanması gereken gün ve geceler de var. Gün ve gecelerimiz diyelim. Hepsi için e, bence e, kaybedilen çok değerlerimiz var, unutulan değerlerimiz var. Bu anlamda burada emeği geçen bütün e, idareci, öğrenci arkadaşlarımızı kutluyorum. Neden kutluyoruz? Çünkü e, bütün e, yurtta da olur, dünyada da olur, bazı değerleri kaybediyoruz. Kaybettiğimiz değerlerle beraber toplumda, bireylerde bazı bozulmalar, bazı dejenereler oluşuyor. İşte bu bugünlerin kıymetini bilerek, bugünlerin anlamına, önemine binaen yaşayarak inşallah bizden sonra nesillere de bu güzel etkinlikleri, bu güzel e, şeyleri aktarma şansı inşallah buluruz. Şimdi burada idareci öğretmen arkadaşlarımız yaptı. İnşallah ileride sizler bunları devam ettireceksiniz. İnşallah bu bunlar bugünlerin anlamı önemine binaen bilerek, yaşayarak inşallah sizler de önümüzdeki nesillere bu şekilde aktarırsınız. Sınava girecek arkadaşlarımız var. Şimdiden o arkadaşları başarılar diliyorum. Çok önemli e, bir sınava gireceksiniz. İnşallah e, oralarda da başarılı olursunuz. Bizler de sizlerin gittiği, e, gittiği yerlerde, başarılı olduğunuz yerlerde biz de sevinç duyarız. Bu anlamda bütün e, burada emeği geçen bütün idareci, öğretmen arkadaşlarımıza, öğrenci arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah Allah devamlarını nasip etsin diliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Ki Hicri bin dört yüz otuz beşinci yıla girdik. Hicri takvimin ilk ayı olan Muharrem, Efendimizin hürmete şayan bir ay diye nitelediği, sayısız lütuf ve hikmetlerle dolu kutlu bir aydır. Muharrem aynı zamanda hüzün ve ibret ayıdır. Bizlere yüreklerimizi sızlatan Kerbela'yı hatırlatır.
Kerbela, Efendimizin güzide torunları Hazreti Hasan'la beraber cennet gençlerinin efendileri sözüyle yücelttiği, Allah'ım ben onları seviyorum sen de onları sev diye dua ettiği, adını bizzat kendisinin koyduğu Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın iki ciğerparesinden biri, müminlerin göz bebeği Hazreti Hüseyin Efendimizin ve Ehl-i Beyt'ten yetmişten fazla müminin şehit edildiği yerdir. Hazreti Hüseyin Efendimiz ve arkadaşları bu acı hadisedeki asil duruşları ve haksızlıklar karşısındaki onurlu mücadeleleriyle sonsuza dek müminlerin gönüllerinde taht kurmuşlardır. Onlara bu zulmü reva görenler ise Müslümanların ortak vicdanında ebediyen mahkum olmuşlardır. Her şeyden önce Hazreti Hüseyin'in Resulullah Efendimizin izinde soy, sop, aşiret, asalet, makam kaygısı gütmeksizin giriştiği ve canını feda ettiği mücadelesi hepimize örneklik, te- örneklik teşkil etmelidir. Hiç kuşkusuz Hazreti Hüseyin Kerbela'da şehadetiyle zalimlere üstün gelmiştir. Bugün Kerbela olayında Müslümanlar olarak hepimize düşen vazife onu doğru okumak ve doğru anlamaktır. Kerbela'yı anlamanın yolu Hazreti Hüseyin'i doğru anlamak ve Hüseyince yaşamaktır. Bugün bize düşen böylesi müessif bir hadiseyi kin, nefret, ayrılık gayrılığa değil, birlik, beraberlik, sevgi, saygı, muhabbet ve hoşgörüye dönüştürmektir. Zira Kerbela üzerinden bir ayrılık gayrılık oluşturmak müminler topluluğuna asla yakışmaz. Ancak üzülerek şahit oluyoruz ki son yıllarda yaşanan olaylar, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun İslam toplumunun Kerbela'yı, Hazreti Hüseyin ve arkadaşlarını hala doğru okumadığını, doğru anlamadığını ortaya koyuyor. Onun içindir ki bugün etrafımızda nice Kerbelalar yaşanıyor. Bağdat'tan, Şam'dan, Kahire'den, İslamabad'dan ateşler her gün yükseliyor. Sadece Irak'ta ayda ortalama bin insan can veriyor. Şam'da yüz binin üzerinde insan hayatını kaybetti. Milyonlarca insan yerinden, yurdundan, evinden, barkından oldu. Çocuklar umutlarını, hayallerini, geleceklerini yitirdi. Yeni Kerbelaların yaşanmaması için ortak bir dile ihtiyacımız var. Yüreklerimizi birleştirmeye, gönül kapılarımızı birbirimize açmaya ihtiyacımız var. İşte bu yüzden Muharrem bizim için ortak bir hüzün mevsimi olduğu kadar adaleti, hikmeti, merhameti, kardeşliği, dostluğu hatırlatan ibret sofrası da olmalıdır. Muharrem'i Müslümanların kardeşlik ve ber- beraberlik şuurlarının güçlenmesi için fırsat bilmeliyiz.
Geçmişin acılarını bize yeniden yaşatmak, gönüllerde kapanmaz yaralar açmak, ortak değerlerimizi ayrılığa, kin ve nefrete dönüştürmek isteyenlere tek yürek halinde gereken cevabı vermeliyiz. Böylece Yüce Rabbimizin ayetinde buyurduğu gibi kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. Emrine uygun hareket etmenin hazzını ve kazanımlarını hep birlikte müşahede ederiz. Hazreti Hüseyin'in en büyük gayesi kendinden sonra yeni Kerbelalar yaşanmamasıdır. Onun şehadetinden önce yaptığı şöyle bir dua vardır. Bu vesileyle sevgili Peygamberimizin torunu, cennet gençlerinin efendisi, şehitlerin serdarı, serçeşmesi, Hazreti Hüseyin Efendimiz ve Kerbela şehitleri başta olmak üzere hak için, hakikat için, hürriyet için, adalet için, ahlak, erdem ve fazilet için, izzet ve şeref için can veren bütün şehitlerimizi rahmet, minnet, şükran, saygı ve tazim ile yad ediyorum.
Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Siristat nokta com. Bozkır'ın sesi.